Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf Türkçe ders kitabımızda yer alan Mutlu Prens adlı metnin etkinlik sorularını cevaplandırmaya çalışacağız. Dilerseniz hazırlık sorularını cevaplandırmayla başlayalım. Birinci sorumuza bakalım. Hangi durumlarda mutlu oluyorsunuz? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Arkadaşlar, mutlu olduğunuz durumlara göre oyun oynarken, arkadaşlarımla vakit geçirirken, kitap okurken ve benzeri bu soruyu siz kendinize göre cevaplandırabilirsiniz. Ben ikinci soru, sizce mutlu olabilmek için nelere sahip olmak gerekir? Bence mutlu olabilmek için anne babaya, bizi seven arkadaşlara, sağlıklı bir vücuda, havası temiz ve gürültüsüz bir çevreye sahip olmak gerekir. Üçüncü sorumuz, mutluluk ile ilgili bulduğunuz özdeyişleri arkadaşlarınızla paylaşınız. Özdeyişleri şu şekilde sıralayabiliriz. Mutlu olmanın iki yolu vardır. Ya ihtiyaçlarınızı azaltmak ya da imkanlarınızı çoğaltmak. Benjamin Franklin. Aldıklarımızın değil, verdiklerimizin üzerine inşa edilen bir hayat gerçek mutluluğu getirir. Robin Sharma. Mutluluk, elin erişebildiği çiçeklerden bir demet yapma sanatıdır. Bob Goddard. Hayatın en büyük mutluluğu sevildiğimizi bilmektir. Victor Hugo. Mutluluk daima yakınımızdadır. Yakalamak için çoğu zaman elimizi uzatmak yeter. George Sand. Ne kadar mutlu olmaya karar vermişsiniz, o kadar mutlu olursunuz. Abraham Lincoln. Mutluluk sadece paylaşıldığında gerçek bir değer taşır. Into Wild. Başarı istediğini elde etmek, mutluluksa elde ettiğini sevmektir. H. Jackson Brown. Metni öğretmeninizin yönlendirmesiyle not alarak dinleyiniz. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte metnimizi dinleyelim. Birinci etkinliğimizle devam edelim. Dinlediğiniz metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri not alınız. Daha sonra not aldığınız kelimelerin anlamını tahmin ediniz. Tahminlerinizi sözlükten kontrol ederek kelimeleri birer cümlede kullanınız. Sütun kelimesi için tahminim herhangi bir maddeden yapılan zaman zaman üstünde çıkıntılı bir bölüm olan. Cümlem, tarihi binanın eskiyen sütunlarını yenilemek için çalışma başlatıldı. Varak. Tahminim altın, gümüş veya başka madenler dövülerek oluşturulan ince parlak yaprak, altın varak, gümüş varak. Cümlem, padişahın sarayı altın varaklı süslemelerle doluydu.
Safir, mavi renkli, değerli bir koridon, elmastan sonra en sert mineral alüminyum taşı, türü gök yakut. Cümlem, prensesin elbisesi safirlerle kaplı olduğundan hemen dikkat çekiyordu. Kaide, tahminim bir şeyin yere dayanan bölümü veya bir şeyin üzerine oturtulduğu nesne, ayaklık, duraç, taban, ayaklık. Cümlem, tarihi vazo müzede altından bir kaidenin üzerine sergileniyor. Ulak, tahminim haberci. Cümlem, padişah komşu ülkeden yardım istemek için hemen bir ulak görevlendirdi. Evet arkadaşlar, aşağıdaki soruları dinlediğiniz metne göre cevaplandırınız. Soruları birlikte cevaplandırmaya başlayalım. Mutlu Prens heykeline herkesin hayran olmasının sebepleri nelerdir açıklayınız. Heykel baştan aşağı altın varaklarla kaplıydı. Heykelin gözleri safirdendi. Kılıcın kabzasında yakut vardı. Bu nedenle herkes heykele hayrandı. Küçük kırlangıcın konaklamak için Mutlu Prens heykelini seçme nedeni nedir? Konumunun güzel olması ve havanın temiz olması nedeniyle konaklamak için heykeli seçmiştir. İnsan hayatı sürerken mutlu olduğunu söyleyen Mutlu Prens artık neden mutlu değildir açıklayınız. Çünkü şehrindeki bütün çirkinlikleri, yoksullukları gördüğü için mutlu değildir. Mutlu Prens, kırlangıcın kendisiyle kalmasını niçin istiyor? Onun ulağı olmasını istediği için kendisiyle kalmasını istiyor. Mutlu Prens mutsuzluğunu yenmek için neler yapmaktadır açıklayınız. Yardıma muhtaç kişilere yardım ederek mutsuzluğu yenmek için çalışmaktadır. Siz Mutlu Prens'in yerinde olsaydınız kimleri mutlu etmek isterdiniz, niçin? Hasta kişilere, yoksullara, annesi babası olmayan çocuklara yardım etmek isterdim. Üçüncü etkinliğimiz, şehrin birinde dinlediğiniz, önce soruyu okuyalım. Dinlediğiniz metni özetleyiniz. Şehrin birinde Mutlu Prens isimli bir kişinin heykeli şehrin üzerinde durmaktadır. Heykelin üzerindeki değerli taşlardan dolayı halk heykele hayranlık duymaktadır. Bir gün bir kırlangıç konaklamak için heykelin altına yerleşir. Üstüne damlayan su damlaları nedeniyle rahatsız olur. Oradan gitmek için hazırlanırken heykelin ağladığını görür. Mutlu Prens ölmeden önce hiç mutsuzluk görmemiştir. Heykeli buraya dikildiğinden beri şehrindeki çirkinlikleri, yoksulluğu görmektedir. Ve bundan dolayı çok üzgündür. Yardıma muhtaç olanlara yardım etmek istediğini ama bulunduğu yerden kıpırdayamadığını, bu nedenle kırlangıçtan onun ulağı olmasını ister. Kırlangıç bu teklifi kabul eder. Kırlangıç da onun ulağı olup insanlara yardım etmek için mutlu olur.
Dördüncü etkinliğimiz dinlediğiniz metne farklı başlıklar bulunuz. Başlıklarımız şu şekilde olabilir. Mutsuz heykel, kırlangıç ve heykel, ulak. Beşinci etkinliğimiz Mutlu Prens ile Kırlangıç arasında geçen konuşmaları sınıfta canlandırınız. Arkadaşlar bu sınıfça yapılması gereken bir etkinlik. Altıncı etkinliğimize devam edelim. Gerçek mutluluğun yardımlaşmaktan, muhtaç insanlara yardım etmekten geçtiğini vurgulayan bir şiir yazınız. Şiirinizi sınıf panosunda sergileyiniz. Mutlu olmak için. Dostum, istersen mutlu olmak, muhtaçlara hemen uzat elini. Senden eksilmez, olma korkak, aşalım birlikte bütün engelleri. Bugün banaysa yarın olacak sana. Yardımsız taş yerinden kalkmaz. Sadece sen değil olursa tüm dünya, mutluyken kötüden eser kalmaz. Yedinci etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki görseller metnin hangi bölümlerini anlatmaktadır? Sırasıyla arkadaşlar birinci görselimiz Kırlangıcın hasta çocuğu olan terzinin evine yakut götürdüğü bölümü anlatmaktadır. İkinci bölüm tiyatro metni yazan delikanlının yazamayacak kadar üşüdüğü bölümü anlatmaktadır. Üçüncü bölüm Kırlangıcın Yakut'u terzinin evinde masaya bıraktığı bölümü anlatmaktadır. Dördüncü bölüm Mutlu Prens heykeliyle Kırlangıcın konuştuğu bölümü anlatmaktadır. Evet arkadaşlar, şimdi 8. etkinliğimize geçelim. Dinlediğiniz hikayenin devamında Mutlu Prens tiyatro oyunu yazan bir fakir delikanlıya yardım edecektir. Sizce delikanlının sorunu Mutlu Prens nasıl çözecektir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınıza paylaşınız. Mutlu Prens yine kendi heykelinden bir parça vererek fakir delikanlının odun almasına yardım ederek delikanlının sorununu çözecektir. 9. etkinlik. Serim ve düğün bölümünü dinlediğiniz Mutlu Prens'in çözüm bölümünde Mutlu Prens ve Kırlangıcın başına neler gelmiş olabilir? Hayal gücünüzü kullanarak hikayenin çözüm bölümünü yazınız. Evet arkadaşlar, şöyle bir hikaye yazabiliriz. Mutlu Prens fakir delikanlının sorununu çözmek için heykelindeki altın varakları Kırlangıç'a verir. Kırlangıç varakları götürür. Fakir delikanlı odun alarak ateş yakıp ısınır. Tiyatro metnini bitirir. Kırlangıç Mutlu Prens'in yanına döner. Mutlu Prens yine üzgündür. Bu sefer de sokakta yaşayan, soğuktan donmak üzere olan yaşlı bir adam görmüştür. Bu böyle olmayacak der Mutlu Prens. Üzerindeki değerli eşyalar bitmek üzeredir. Aklına bir fikir gelir.
Kırlangıca, canım kırlangıç, bu böyle olmayacak. Üzerimdeki değerli eşyalar bitmek üzere. Sen en iyi heykelimdeki en değerli eşyalar olan gözlerimdeki safirleri çıkar. Bunları sat. Parasıyla nerede muhtaç olan varsa onlara yardım et. Kırlangıç hayret içinde gözlerini çıkarırsak nasıl göreceksin der. Mutlu Prens, zaten bütün çirkinlikleri, yoksulluğu gördüğüm için mutsuzum. Gözlerim olmazsa bunları görmem. Göz görmeyince gönül katlanır. Hem gözlerim muhtaçlara yardım olabilecekse varsın gözlerim olmasın der. Gelecek ders hazırlık bölümü. Kurtuluş Savaşı konulu duvar gazetesi oluşturmak amacıyla görseller toplayınız. Topladığınız görselleri sınıfa getiriniz. Arkadaşlar bu görselleri kullanabilirsiniz. Eğer bu görselleri YouTube kanalımızdan çekemezseniz evvelcevap.com web sitemizin 6. sınıf Türkçe ders bölümüne girerek bu görselleri alabilirsiniz. Bugünkü dersimizin de arkadaşlar sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Evvelcevap.com web sitemizi ziyaret ederek derslerinizi ve ödevlerinizi çok daha hızlı ve güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Evvelcevap.com web sitemizde artık online test bölümü var. Testlerinizi çözerek başarınıza başarı katabilirsiniz. Hayatınızda ve derslerinizde size başarılar diliyorum. Evvel Cevap ailesinden saygılar, selamlar.